Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar, Kasım 2025'in gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 5 Kasım'da Boğa burcunun 13 derecesinde bir dolunayla Kasım ayına başlıyor olacağız. Uzun zamandır devam eden bir dava süreciniz var ise burada bir sonuç geliyor olabilir. Bu süreç ticaret, yurt dışı, uzaklarla bağlantılı vize, pasaport işlemleri ya da uzak ülkelere yerleşmekle ilgili iş konuları olabilir ya da vize işlemleri olabilir. Bunların tamamı ile ilgili bir kararın verileceği etki veriyor. Evli bireyler için eşinizin akraba ve kardeşleriyle olan ilişkilerde yine bir takım kararlar ya da daha radikal ilişkiler, daha mesafeli ilişkilere gidiliyor olabilir. Yine buradaki süreçlerde yine alınacak kararları söylüyor. Kişinin evlenmiş, boşanmış bir bireyseniz ikinci bir evlilik niyetiyle ilgili bir karar durumu olabilir. Ya da üçüncü çocuğunuz, üçüncü çocuk gündemi verebilir. Mevcut bir çocuğunuz var ise üçüncü çocuğunuz, onun hayatıyla ilgili önemli bir gelişme yaşanabilir. Eğer yaşınız çok ileriki bir dönemde iseniz torun sahibi olmak, torunlarla bağlantılı gündemlerde yine aktive olabilir. Akademik yol, üniversite hocalar da yine bu süreçte gündeminizde olacaktır. Belki bir tez dönemindesiniz. Buradaki süreçlerde yine artıları eksileri düşünüldü. Biraz konular masaya yatırıldı, fikir işbirlikleri vesaire olabilir. Ama en nihayetinde bakıldığında bu konuların çok aktif olacağı bir dolunay. 13 derece yakın bir gezegen var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bharani Nakşatrası'nda gerçekleşiyor olacak bu dolunay. Burası rahim, doğum, bir sancı çekme hali ve sonrasında doğumun gerçekleşmesi, bir ferahlama enerjisinin gelmesi gibi bir etkiyi barındırıyor. Ve geçmişte de bir tutulmayı tetikliyor olacak bu dolunay 8 Kasım 2022 tarihindeki ay tutulması. O döneme şöyle uzanın bir bakın neler yaşadınız o birkaç haftalık zaman diliminde. Bu süreçte bir benzeri yaşanıyor olabilir. Hayatınızda yine aynı konuların ve temaların aktive olacağı bir etkiyi barındırıyor. Ticaretle uğraşan, yurt dışı gündemleri olan, mahkemeler, hukuksal konularla ilgili süreçleri olan ya da bir akademik gündemi olan bir bireyseniz ya da hayat ideal ve planlarınızda bir karar verme etkisi yine hissedeceğiniz bir dolunay. Sonrasında 9 Kasım'da Merkür retro etkiye başlıyor olacak ve 29 Kasım'a kadar da devam edecek. Merkür'ün ilk retro etkisi 4. evinizde başlayacak. Ev, yuva, aile, evde bir tadilat, düzen gerektiren konular aktive olabilir. Ebeveynlerle olan ilişkilerde biraz iletişimsel sorunlar, problemler, gönül kırgınlıkları olabilir. Evinizde biraz daha böyle temkinli olmanız gereken, belki temkinli olmanızı gerektiren durumlar yaşayacağınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz.
Burada evle ilgili tadilat, düzen gerektiren konular bir başka sorunla karşı karşıya sizi bırakıyor olabilir. Hani bir yeri düzelteyim, tadilat olsun derken bir başka yerde bir başka sorunla karşılaşıyor olabilirsiniz. Hasır altı yaptığınız yaşam alanlarınızla ilgili problemlerin tekrardan gündeminizde olacağı etkiler veriyor. Sonrasında Merkür retro hareketiyle 3. evinize gelecek. Burası yakın çevre ilişkileriniz, kardeş, kuzen, komşu, akraba gibi birinci derece akrabalarla olan ilişkileriniz, taşıtlar, yolculuklar, seyahatler, evrak, belgelerle ilgili konularda gözden kaçan durumları verebiliyor. Taşıt almak, elden çıkarmakla ilgili bir takım problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bu süreçte radarlar, cezalar vesaire sizin için daha dikkatli olunması gereken bir konu. Ve kısa vadede eğitim programlarına başvurmak ya da eğitim, öğrenme, sertifikalar, bu konularla ilgili etkileşimler yine hissedilecektir. Ve burada 20 Kasım'da bu bahsetmiş olduğum konularla bağlantılı bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu yeni ay kişinin böyle yeni bir eğitim programına başlama ya da yakın çevre ilişkileriyle bağlantılı bir takım yeniliklerin gündemine gelmesi. Yeni bir taşıt alma ya da mevcut taşıtının bakım onarımı ile ilgili yeniliklerin gerçekleşiyor olmuş olması, bu tarz konularla ilgili yeni vaatlerin, yeni hedeflerin, yeni planların yapılıyor olmuş olması. Evrak belgelerle ilgili konular çok aktif olabilir. Buradaki süreç çok hareketlenebilir. Ve burada 28 derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etki alırsınız. Burada yenilikler sizi bekliyor olacak. Merkür Retrosu'yla tam kavuşumda gerçekleşmiş olması ise kişinin hani daha çok böyle dikkatli olması gerektiğini, gözden kaçan konuların olabileceğini, evrak belgelerde eksikler ya da imzalanması unutulan yerler vesaire olabilir. Ve geçmişle bağlantılı gündemler çok kapınızı çalacaktır. Geçmişteki belki elden çıkardığınız bir arabayla ilgili gündem olabilir. Tekrardan sizi aramaları, ulaşmaları vesaire gibi bir durum olabilir. Ya da böyle çok fırsatlarla dolu bir sertifika programını kaçırmışsınızdır. Bu fırsat tekrardan kapınızı çalıyor olabilir gibi durumlar da verebilir. Yani geçmişle ilgili etkileri de bugün de yine hissettirebiliyor. Anuradha Nakşatrası'na denk gelen bir derece aralığında gerçekleşiyor. Siz çok disiplinlisiniz, çok sabırlısınız, çok kalıcı bir şey vaat ediyorsunuz kendinize. Kalıcı bir başarı, kalıcı bir iş ya da kalıcı bir niyetiniz var. Bu niyetlerin çok aktif olduğu bir yenilik yapma ihtiyacı hissediyorsunuz. Ama Merkür retrolu olmuş olması burada eğer bir hani gözden kaçan durum var ise 29 Kasım ve sonrasında idrak edileceğini, fark edileceğini ve bir çözüme ulaştırmak adına eylemler içerisinde olabileceğinizi söylüyor. Burada komşu akrabalarla olan ilişkilerde gönül kırgınlıklarına çok açık bir zaman dilimi, belki burada bir toparlama niyetiyle bir adım atıyor olabilirsiniz. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebcedleri hesaplamalarında ya halim esması çıkmış 88 defa. Her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.